Herkesin işine geldiği kadar varmışım, ötesinde kimse de yokmuşum. İsteyeni güneş gibi ısıtmışım da bir kendime kara bulutmuşum. Gündüzleri hayatla, geceleri kendi yalnızlığımla boğuşmuşum, boğulmuşum. Sırtını dönmüş yanımda var bildiklerim, hüznüme sarılıp da uyumuşum. Dilime sağır olanlardan, yüreğime ağır gelenlerden yorulmuşum. Adına dünya demişim, sabretmişim. Bir parça huzur beklerken şu hayatta, bin parçaya bölünüp içinde kaybolmuş. Bir noktadan sonra bazı meseleler fayda vermez. Kıymetli dostlar, fayda vermeyen bir şey de ne? Kul kendine yakışanı yapmadığı sürece varlığı fayda vermez. Bu nedenle ilim, adab, edep erbapları anlayana nasihatte bulunmuşlar. Mesela bak ne kadar değerli bir nasihat. Bizim toplumumuzda misafirperverlik değerlidir. Misafir olmak bir kültür işidir. Ve ne kadar önemli bir detay, diyor ki, bir insanın evine gittin mi? Kör ol. Oradan çıktın mı? Dilsiz ol. Bunu niye diyor? Herkes kusurludur, kimse kusursuz değil ki. Herhangi bir noktada misafirliğinin girdiğin bir evde kusur çarpabilir gözüne. Zaten kusur araştıransan geçmiş olsun. Sen diyor o kusuru görme. Kör ol. Bir şekilde gördün, çıktın oradan, el aleme anlatma. Adam ol. Çok şükür işime geldiği gibi değil, içimden geldiği gibi yaşıyorum. Haliyle ne oluyor? Bazen delicedir davranışlarım. Ağırdır laflarım. Yalanlarla kazanacağıma doğrularımla kaybetmeyi yeğlerim. Dosta dost, düşmana da düşmanım. Ben buyum. Ben böyleyim arkadaş. Seven sever, sevmiyor mu? Çeker gider. Şimdi hayatının herhangi bir döneminde yaşamışsındır, yaşarsın ya da yaşayacaksındır. Birileri böyle büyük büyük yeminlerle sensiz de olacağını söyler sana. Fakat hep söylerim, bu hayat büyük konuşmaya gelmez. Bugün senin varlığını o hiçe sayan var ya, gün gelir gölgeni bile arar. Seni sevmeyen birinin samimi söylediği bir tane seni sevmiyorum, seni sevdiğini iddia eden birinin samimiyetsizce söylediği bin tane seni seviyorumdan daha iyidir, daha güzeldir. Yani kalbinde aşk olmayanın dilindeki seni seviyorumun ne faydası olur ki?